Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle haşhaşlı bükme çöreği yapalım. Hiç vakit kaybetmeden malzemelerimizi hazırlamaya başlayalım. Karıştırma kabıma 1 su bardağı ılık süt, 1,5 su bardağı ılık su, 1 yemek kaşığı toz maya, 1,5 yemek kaşığı toz şekeri ilave ediyorum ve mayamız eriyene kadar karıştırıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ve 2 yumurtanın akını ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı da tuz ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Üzerine sürmek için ayırmış olduğum yumurta sarılarını bir kenara kaldırıyorum. Unumuzu ilave ediyorum. 7,5 su bardağı kadar un kullandım. Yumuşak kıvamda bir hamur yoğuracağımız için unumuzu lütfen kontrollü bir şekilde ekleyelim. Spatula ile hamurumu karıştırmaya devam ediyorum. Kalan unumu da ekleyip hamurumu karıştırmaya devam ediyorum. Hamurum yoğunlaştıktan sonra spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. 6-7 dakika kadar hamurumu yoğurdum. Gördüğünüz gibi hamurum toparlandı ve yumuşak kıvamda bir hamur elde etmiş olduk. Kıvamını da sizlere göstereyim. Daha sonra üzerini streç filmle örtüyorum. 1 saat kadar mayalanması için bir kenara kaldırıyorum. Şimdi iç malzemesini hazırlayalım. Bunun için 250 gram ezilmiş haşhaş, 1,5 yemek kaşığı toz şeker, 1 su bardağı sıvı yağ ve 3 yemek kaşığı ince kıyılmış ceviz ilave ediyorum ve malzemelerimizi karıştırıyorum. Hamurum çok güzel bir şekilde kabardı. Kıvamını da göstereyim tekrar sizlere. Maya kokusunun çıkması için 1-2 dakika kadar yoğuruyorum. Daha sonra un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine hamurumu alıyorum.
Hamurum toparlandıktan sonra 7 eşit parçaya böleceğim ve beze yapacağım. Herkesin kolaylıkla yapabileceği harika bir tarif. Mutlaka kaydedin ve deneyin derim arkadaşlar. Bezelerimi eşit olacak şekilde hazırlıyorum. Çok az un ilavesiyle bezelerimizi oklava veya merdane yardımıyla açmaya başlayalım. Hamurun kıvamı o kadar güzel oldu ki açarken bile kabarıyor. Şimdi sırayla diğer bezelerimizi de açıyoruz. Bütün bezelerimi açtıktan sonra içine haşhaş karışımından sürüyorum ve her tarafına gelecek şekilde yediriyorum. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Videom hakkındaki önerilerinizi bana bildirirseniz çok sevinirim. Sizlerin yorumları benim için çok değerli. Yorumlarınızı bekliyorum. Bütün hamurlarımı üst üste koyuyorum ve aralarına haşhaş karışımından sürüyorum. En son olarak haşhaşımı sürüyorum. Daha sonra kalan son hamurumu üzerine koyacağım ve elimle bastırarak kare şeklini verecek şekilde incelterek hamurumu açacağım. Burada açabildiğimiz kadar ince olacak şekilde açalım arkadaşlar. Çöreklerimiz piştiği zaman tel tel olması için mutlaka hamurumuzu ince şekilde açmamız gerekiyor. Bir bıçak yardımıyla iki parmak kalınlığında şeritler halinde keselim. İki ucunu birleştirelim ve ters istikamete doğru çevirelim. Daha sonra fırın tepsimize yerleştirelim.
İki ucunu alıyorum. Ters istikamete doğru iki tarafından çeviriyorum ve fırın tepsime alıyorum. Üzerine yumurta sarısını sürüyorum ve 180 derece fırında üzeri kızarana kadar pişireceğim. Herkesin fırını farklılık gösterebilir arkadaşlar. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Görmüş olduğunuz gibi çöreklerimiz çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi sizlere iç dokusunu da göstereyim. Tel tel ayrılan kat kat harika bir çörek oldu. Mutlaka kaydedin ve deneyin arkadaşlar. Sevdiklerinize çayın yanında ikram edebileceğiniz harika bir lezzet diyebilirim. Tariflerimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.